Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Ee, bugün sizlerle birlikte sevgili kıymetli balık burcu, balık etkili arkadaşlar için burçların bir haftalık seri dahilinde neler yaşayacak olduklarına baktığımız süreçte, e, baktığımız dengelerde inşallah en doğru etkileri aktarmak için elimden geleni yapacağım. Yükselen burcunuz, kendi burcunuz, ay burcunuz balıksa, yani balık etkiliyseniz ve haritanızda balık burcu baskınsa ya da e, balık etkisinin baskın olmasının yanı sıra balık etkili bir insan için dinliyorsanız tabii ki sizler için çok çok faydalı, mutluluk getirici bir açılım olacak diyelim. Bakalım en güzel etkilerle, en güzel enerjilerle bir haftalık süreçte sevgili balıklar sizleri neler bekliyor? Sadece lütfen tek ricam odaklanmanız. Zaten yalnızca yorum yapan, beğenen ve kanala abone olan kişilere niyet ediyorum. Bakalım şöyle bir görelim istiyorum. Para Prensi kartı, Azize kartı, Değnek Şövalyesi kartı ve Parası kartı. Şimdi burada e, gerçekten aslında e, bu hafta sizlerin ödüllendirileceği bir hafta olacak diye düşünüyorum. Bir süredir Azize kartı ile birlikte e, sevgili balık etkili arkadaşlar bir kişiye karşı, bir duruma karşı, bir olay, olgu ve enerjiye karşı çok üst seviyede, çok üst boyutta bir e, sessizlik enerjisi, bir sakinlik enerjisi içerisinde ilerlemiş olduğunuzu görüyorum. Yani sanki bir şeylere göz yummuşsunuz, bir şeyler konusunda sakin kalmışsınız, sabretmişsiniz, metanet göstermişsiniz ve sanki bu hafta bunun karşılığını alacaksınız. Tabii ki burada e, bu sabretme dönemi e, veya artık bu sabrınız karşısında alacağınız bu ödüllendirilme dönemi kişiden kişiye değişir. Çünkü unutmayalım, e, bu bir kolektif açılım. Net tarih, daha detaylı yorumlar için tabii ki Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel net tarihli danışmanlıklar alabilirsiniz. Ama burada e, baktığım zaman sevgili balık etkili arkadaşlar, hepiniz için geçerli olan şey, e, zaten ben yorum yapan, beğenen, abone olan herkese de şifa etkilerini gönderiyorum ama parası kartı ile birlikte baktığımda bu dönem artık uzun süredir beklediğiniz, içinizden kalbinizden geçen e, ve artık dileklerinizin, arzularınızın, hayallerinizin, hedeflerinizin e, kabul olduğu bir dönem olacak diye düşünüyorum. E, Değnek Şövalyesi ve Azize kartı ile birlikte baktığım zaman E, şunu söyleyeyim. Aslında sizin burada gerçekten çok fazla katlanmış, çok fazla sabretmiş bir enerjiniz var. Tabii ki başta dedim, kişiden kişiye değişir. Kimisi parasızlığa karşı mücadele etmiştir, kimi sevdiklerine, saydıklarına karşı, kimi duygusal enerjiler, ilişkiler açısından bir mücadele vermiştir. Ama artık bu hafta içerisinde öyle bir olay yaşıyorsunuz ki bu yedi günlük konu, durum, olay çerçevesinde öyle bir olguya tanıklık edeceksiniz ki tam anlamıyla sevgili balık etkili arkadaşlar için artık bir yenilenme, bir değişme, bir dönüşme, enerjilerin artması, frekansın yükselmesi, bu gibi alanlar dahilinde gerçekten çok iyi etkiler aldığınız ve kendinizi belki de hiç hissetmediğiniz kadar e, tatmin olmuş hissedeceğiniz bir döngüyü başlatma şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden bu hafta e, sevgili balık etkili arkadaşlar için biraz daha aslında artık bir şeylerin somuta döküldüğü. Yani tabii ki birçoğunuz belki de yaptıklarının karşılığını ufak tefek almıştır ama tam olarak, somut olarak alamamıştır. Fakat bu hafta biraz daha Azize kartı da bu etkiyi verir. Değnek şövalyesi ile birlikte artık sessiz sakin dönemlerden daha hareketli. Artık gerçekten e, ilahi gücün yanınızda olmasıyla birlikte gösterdiğiniz sabrın, metanetin, iyi enerjinin, iyiliklerin, güzelliklerin e, karşılığını fazlasıyla, tam anlamıyla aldığınız o dönemler, o döngüler inşallah başlayacak diye düşünüyorum. O yüzden e, burada aceleci bir tavır sergilemek, hızlı davranmak ya da çabuk bir hareketlilik sağlamak yerine aslında biraz da kendinize bu dönemde gerçekten zaman tanırsanız bu bir haftada pek çok şey değişecek ve pek çok şeyin dönüştüğüne, özellikle köklü değişimlere, köklü radikal dönüşümlere e, tanıklık edeceğinize de e, burada net bir şekilde kartlar kefil olmakta. Böyle bir ihtimalde tabii ki ihtimaller dahilinde sizlere aktarmak istiyorum. Ama burada şunu düşünün. Ee, uzun süredir beklediğiniz bir şey ya da e, uzun uzun uğraş, çaba gösterdiğiniz bir şey. Kimileri için bir okul bitirmedir, kimileri için bir ehliyettir, kimileri için e, bir hani mahkeme sürecidir. Bu tarz etkiler olabilir ya da kimileri için de uzun süredir kalbinden, gönlünden geçen kişi için gösterdiği bir aşk anlamında ise çabadır ya da bir toplu paradır. Yani burada tabii ki herkesin beklentileri değişir ama bu ödüllendirilme döngüsü, bu ödüllendirilme haftası bu beklediklerinizin ötesinde gerçekten sizlere güzellikler getirecek diye düşünüyorum. Değnek kraliçesi, değnek ikilisi, değnek onlusu kartı Bir kart daha aldığımda mahkeme kartını alıyorum. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, sevgili balıkların özellikle e, çok aktif, belki sesini çıkarmayarak, belki kendisini bile, kendi hayatını bile, kendi benliğini bile geri plana atarak ilerlediği bir döngü, bir dönem geçirmiş olduğunu görüyorum. Yani pek çok balık aslında bunun sıkıntısını da çok yaşamış. Yani pasif kalmış, hani susmaması gereken yerlerde susmuş, alttan almış ya da bir şekilde evrenin ya da karşısındaki insanların ona karşı hani daha aktif enerjiler, daha büyük şeyler vermesi gerekirken tam olarak sevgili balık etkili arkadaşlar bu aktifliği, bu iyi etkileri, bu iyi enerjileri alamamışlar. Lakin burada değnek kraliçesi aslında şunu gösterir. Artık biraz daha sevgili balıkların ses çıkardığı, kontrolü ele aldıkları, geleceğe yönelik artık bir şeylerin daha net, daha keskin, daha kesin bir şekilde sizin tek elinizden, sizin kontrolünüzden geçecek olduğu ve mahkeme kartı çok önemli bir karttır. Mahkeme kartı ile birlikte artık bir arınma, rahatlama, refaha erme, bu tarz hani e, gündemlere tanıklık edeceğiniz bir e, dönem ve döngü sizler için söz konusu hale gelecek diye düşünüyorum. Özellikle burada değnek ikilisi şunu verir. Aslında uzun süredir beklediğiniz ya da uzun çabalar, büyük çabalar uğruna verdiğiniz konu, kişi, gündem, e, durum her neyse bununla ilgili de e, sevgili balık etkili arkadaşlarım çok büyük bir e, arınma, çok büyük bir iyileşme, iyi enerjilere geçiş yapma, iyi frekanslar, iyi potansiyeller elde etme. Hani e, bu gibi dönemler, bu gibi döngüler içerisinde geçiş yapacaksınız. O yüzden e, çok da fazla burada aslında sizin artık üzerinize düşeni yaptığınızı ve bunun haricinde bir şey yapmanıza gerek kalmayacağını görüyorum. E, bu hafta belki de mutluluğunuz önünde çıkabilecek en ufak tek engeller karşınıza çıkabilir. Yani ufak tefek tam olarak hani sürecin neticeye ermesi adına evet bu hafta hani e, ödüllendirileceksiniz ya da bu hafta gerçekten e, çok çok hani büyük etkiler, büyük enerjiler alacaksınız. Ama bu hafta içerisinde özellikle değnek kraliçesi şunu söylüyor. Olmanız gerekenden farklı davranmalısınız. Gerekirse kırıcı, gerekirse fevri, gerekirse hani bencil, ben merkezci ya da e, otorite yani güç sahibi bir şeylere gerçekten net bir şekilde hani e, hükmeden ya da bir şeylerin kontrolünü elde etmiş, ele almış bir enerji alanı, frekans alanı içerisinde bulunmanız şart diye düşünüyorum. E, buna dikkat ettiğiniz takdirde, bu konuda hani çok fazla e, aceleci bir tavır sergilemediğiniz takdirde ve biraz daha e, bunu çok söylemem ama gaddar olmanız gereken Belki de hani duyguları geri plana atıp daha mantıklı düşünmeniz gereken konularda da öyle olun. Yani birazcık artık sizin e, tekamül sürecinizi, farkındalık sürecinizi tamamlayarak ve ilahi gücünde artık bunu görerek, artık sizin e, veya süreç içerisinde dahil olan farklı insanların, farklı durumların alması gerekenleri alarak geldikleri konu, alarak geldikleri gündem neticesinde gerçekten dolu dolu ve nihayetinde sonucunda çok mutlu olacağınız bir dönem, bir hafta ve tabii ki bir hafta akabinde yaşanacak olan hareketliliklerde sevgili balıkları bekliyor. Kupa Kralı kartı, Para Yedilisi kartı, Dünya kartı. Evet, yani tamamlanmalar görüyoruz ve ermiş kartı. Yani sizin için artık hüzün, sıkıntılı enerjiler, duygusal bakmalar, duygusal düşünceler, duygusallıklar, çok böyle hani düşünme enerjileri ve melankolik e, frekanslar, melankolik potansiyeller geride kalıyor. Artık biraz daha Kupa Kralı kartı ile birlikte kontrolü ele alarak artık sadece hayal etmek, beklemek, ummak ya da bir şeyler için çaba gösterip kenara çekilmek yerine bunun sonuçlarını dünya kartıyla alacaksınız. Ve artık öyle bir döneme ilerliyorsunuz ki bence bu hafta sadece başlangıç olacak ki hani e, bilenler bilir, ben her zaman net tarih vermekten yanayım. Tabii ki özel açımlar daha net tarihler verir. Bireysel, bunun için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Ama burada özellikle ben yedi Mayıs tarihine kadar zaten hani dediğim şekilde etkileşim veren herkese e, enerjileri gönderiyorum. Yorum yapan, beğenen, abone olan, ama yedi Mayıs tarihine kadar balıkların artık çevresinde onlara fayda sağlayan insanlar, fayda sağlayan durumlar, fayda getiren enerjiler. Yani hep bir balıklar etrafında fayda, fayda, fayda dediğimiz enerjileri görüp tanıklık edeceğiz diye düşünüyorum. O yüzden bence bu bir hafta yedi günlük süreç kaderselken bunun akabinde yedi Mayıs'a kadar artık tam anlamıyla ödüllerinizin tamamını alacaksınız. Artık mutluluklarınızın tam anlamıyla, belki de bu hafta biraz fragmanı, bunun artık tam filmi, tam olarak halinde görme, izleme şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. Ee, kıymetli balık etkili arkadaşlarım. Hemen e, farklı bir desteden destek almak istiyorum. Bakalım sevgili balıklar sizler için neler göreceğiz? Özlemek, yani diyorum ya, bir duruma, bir kişiye, bir olaya, bir beklentiye, bir hayale, bir hedefe duyulan e, bir özleminiz var. E, bu konuda hani bir e, net bir şekilde isteğiniz, arzunuz var ve özellikle burada bir hani tabii ki bu hukuki süreci verir. Yukarıda mahkeme kartı vesaire de adalet kartı. Bunlar e, hukuki süreçleri destekler ama bunun haricinde ilahi terazi, ilahi adalet, e, bunlardan da bahseder. O yüzden bana kalırsa bu konuda da hani e, artık hakkınızı almaya, hak ettiğinizi almaya hazırlıklı olmalısınız. Alyans kartı şunu verir. E, tabii ki ilk anlamı evlilik, mutluluk, e, evlilikle alakalı, ilişkilerle alakalı tamamına erme, nihayete erme, bu tarz E, mutlulukları verir alyans kartı. Ama bunun haricinde dileklerin kabul olması, artık bir şeylerin netleşmesi, bir şeylerin kesinleşmesi, kesin ve kes artık bir şeyler konusunda iyi ilerleyişler gibi döngülerin, e, söz konusu olması gibi gündemlerde yine bu kart tarafından bizlere verilir. Yani artık bir hani evlilikte deriz ya, tamamına erme durumu sevgili balıklar için söz konusu olacak diye düşünüyorum. Hemen, e, konuşma kartlarından almak istiyorum. İki tane seçeceğim. İki tane konuşma kartına niyet edeceğim. Siz isterseniz yalnızca bir tanesini seçin. İsterseniz her ikisini de seçebilirsiniz ama unutmayalım. Ee, tabii ki etkileşim çok önemlidir. Bunun için yoruma özellikle birinci karta niyet ediyorum, ikinciye niyet ediyorum ya da her ikisine niyet ediyorum şeklinde niyetlerinizi, dileklerinizi belirtirseniz enerjiler daha çabuk, daha doğru kanallara ulaşır. Bu kartlarla aklınızda bir insan varsa ondan mesaj alabilirsiniz. Evrenden size gelmesi gereken mesaj varsa onu alabilirsiniz. Ya da bunlar haricinde sizin evrene ilettiğiniz veya dış dünyaya ilettiğiniz yine hani mesajlar, bu tarz etkileşimler de yine söz konusu olabilir. Hemen şöyle bir odaklanalım. Bakalım sevgili balıklar, size birazcık müsaade vereceğim. Niyetlerimizi almak adına, seçimler yapmak adına. Çünkü çok önemli kartlar. Evet, birinci kartı seçen sevgili balık etkili arkadaşlar için senden vazgeçemediğimi fark ettim. Yeniden seninle birlikte olmayı çok istiyorum. Vazgeçilmez olacağınız, o vazgeçilmezliği kendinizde hissedeceğiniz bir dönem, bir döngü ve istediklerinizi elde edip rahat bir şekilde istediklerinizi, beklediklerinizi kendinize çekebileceğiniz bir döngü inşallah kapınızı çalacak diyorum. İkinci kartı seçen sevgili balık etkili arkadaşlar ya da her ikisini seçen, seni neşeli ve sıcakkanlı olarak görüyorum. İçimi ısıtıyorsun, kendime yakın hissediyorum. Çok güzel, aslında çok tatlı ve balıklara, balık enerjisi taşıyan arkadaşlara da çok uygun bir e, mesaj almış oluyoruz. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun diyelim. Tabii ki net tarih, daha detaylı yorumlar için bireysel danışmanlıklar adına Eftal Tarot Instagram hesabına yirmi dört saat e, bana ulaşıp iletişime geçebilirsiniz. Şimdilik sizleri çok çok öpüyorum. İnşallah en kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.